Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Arkadaşlar, avamil derslerine devam ediyoruz. Geçen dersimizde amilleri bitirmiştik. 60 tane idi. Şimdi mamullere başlıyoruz. 30 adet. El-Bâbü thâni fil mamuli. İkinci bab, ikinci bölüm mamuller hakkındadır. Ve huve ala darbeyni. O iki kısımdır. Mamulun bil asaleti ve mamulun bit tebeiyeti. Asabi, asaletle mamul. Asli olarak mamul olanlar. Mamulden kasıt neydi? Amil etkendi. Mamul hangi kelime üzerinde etki ediliyorsa o kelimenin kendisi idi. Bu asli bir mamul da olabilir. Yani etken olan amil doğrudan asaletle ona amel etmiş olabilir veya mamulün bit tebeiyeti bir kısım tebeiyet kendisinden öncekine tabi olduğundan dolayı tebeiyetle mamul olabilmiş olabilir. Ey yani tebeiyetten kasıt irabuhu yekunu mitle irabi metbu'ihi. Hangisine uyuyorsa metbu'una uyduğu kelimenin irabının misli gibi olur irabı, harekesi. Şimdi asaletle olanlar, mamuller birinci bölümü ifade ediyor. Onlar da erbaatü enva'in, dört çeşittir. Merfu'un, ötre okunanlar, mensubun, üstün okunması gerekenler ve mecrurun, esre okunması gerekenler ve huve muhtassun bil ismi. Esre okunma sadece isme hastır. Yani fiilde esre okunma diye bir şey olmaz. Ve meczumun, cezimli, tutarlı okunması gerekenler ve huve muhtassun bil fiili, o da fiile hastır. Emmel merfu'u fetis'atun. Merfular 9 tanedir. Bunlar nelermiş? El fa'ilu, naibul fa'ili, el mübtede'u vel haberu ismü kâne, haberu babi inne, haberu la li nefil cins, ismu ma ve la, bir de el fi'lul mudari el hali anin nevasıb vel cevazim. Şimdi dikkat edersek burada el fail dediğimiz zaman burada etkileyen kim? Fiil. Amil fiil olacak. Naibül failin burada meçhul fiil olacak. El mübtede'u vel haberu. Bu manevi rafi'ul mübtede'i vel haberi demiştik. Amili manevi mübteda veya haberi merfu kılacak. İsmü kâne diyoruz. Nakıs fiil olan kânenin ismi veya inne, enne, ke enne gibi o altı harf var ya, huruful müşebbehe bil harf bil fiil. Hurufu müşebbehe bil fiil.
O baptan olanlardan birisinin haberi veya daha önce ismi geçen la li nefil cinsinin haberi veya leyseye benzeyen ma ve la'nın ismi. Çünkü leyseye benzediği için, leyse de kâne grubundan olduğu için onun gibi ismü kâne dediğimiz gibi ismü ma ve la diyoruz. Bir de nevasıb ve cevazim dediğimiz o yine amillerden, etkenlerden birisinin olmadığı bir fiili muzari ne oluyor? Bunlar merfu oluyor. Peki bu fiili muzariyi merfu okutan nedir? Daha önce görmüştük. Amil-i manevilerden birisi rafi'ul mübtedei vel haberi idi. İkincisi ise fiili muzarini raf eden. Bu da gizli bir amille merfu oluyor. Hemen misallere geçelim. Nahvü faille alakalı. Rahimallahu Teala ettaibe. Allahu burada merfu. Rahime fiil. Allahu fail olduğu için failiyet üzere merfu. Özne olduğu için ötre okunacak fiil sebebiyle. İşte bu. Fail diye kastettiğimiz bu. Rahimallahu taibe. Tevbe edene merhamet etsin. Ruhime merhamet edilsin. Ettaibu tevbe edene merhamet edilsin. Şimdi bu meçhul üzere bina edilince şuradaki mef'ul burada hemen fail olarak geçti. Failin kendisi olmadığı için meçhul fiillerde biz buna onun naibi, yani onun yerine geçeni olduğu için naibi fail diyoruz. Fail malum kipler için, naibul fail meçhul kipler için kullanılıyor. Ruhime merhamet edilsin. Et-taibu taibe, tevbe edene. Müpteda haber malum üzere isim cümlelerinde oluyordu. Her ikisi örnek olarak şu isim cümlesinde var. Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Burada müpteda ve ötre oldu. Hatemü sonuncusudur. Bu da haber ötre oldu. Hatemü muzaf, ismi muzaf, bu muzafın ileyh. Bütün peygamberlerin sonuncusu. Nebilerin ve rasullerin, murselin, rasullerin sonuncusudur. Hatemü ve Muhammedun, bu harekelere dikkat ediyoruz. Bu müpteda olmak üzere, bu da haberi olmak üzere manevi bir amille raf edilmiştir. İsmü kâne, kânenin ismi.
Kânallahu Teala alimen. Kâne idi, oldu. Kim? Allahu, Allah idi oldu. Allah olmak ve sayruretten uzak olduğu için Allah'tır her zaman. Alimen hakime. Her zaman alim ve hakimdir. Çünkü zaman ona ait olmadığı için, o zamanla muttasıf olmadığı için, zamanın üstünde olduğu için dolayısıyla kâne fiili katiyen maziyi ifade etmez, idi oldu gibi şeyleri ifade etmez. Allah her zaman alim ve hakimdir anlamı çıkar. Haberu babu inne. İnne ne demekti? İnne muhakkak ki demekti. İnne, enne, ke, enne, lakinne, leyte, lealle bunlar innenin babı. Yani hurufu müşebbihe bil fiil. Bunların haberi de ötre oluyor. Peki ismi ne oluyordu? İsmi üstün oluyordu. İnnel ba'se, şüphesiz ki ba's, öldükten sonra dirilme. İnnel ba'se üstün olacak. Hakkun, bu da haberi ötre olacak. Haberi olduğu için ötre oluyor. Haberu la li nefil cinsi. Cinsini nefyeden la'daki haber. La amele mura'in makbulun. La amele. Bu ismi olduğu için üstün oldu. Amele mura'in bu muzaf, bu muzafın ileyh oldu. Amele muzaf isim olunca muraini esre okuttu. Amele mura'in makbulun. Murainin ameli, işi makbul değildir. İsmü ma ve la el müşebbeheteyni bileyse. Leyseye benzeyen ma ve la'nın ismi. Bu da ma ve la leyse gibi amel ediyor. Leyse de kâne ve ehavatından kânenin ismi nasıl ki ötre oluyor? Elbette ma ve la'nın ismi de bu cinsini nefyeden la'nın tersine olarak ötre okutacak. Mesela la met tekebbürü laikan lil ilmi. Tekebbürü. Tekebbür değildir. Met tekebbürü. Leyset tekebbürü gibi. Değildir. Laikan layık değildir. Lil alimi alime layık değildir. Ve la yine layık değildir. Hasedun halalen. Haset halal değildir. Son olarak el fi'lül mudari. El hali anin nevasibi vel cevazim. Cazimlerden, cezmedicilerden, nasbedicilerden hali olan fiil muzari. Burada da yuhibbullahu tevadua. Buradaki yuhibbu fiili, fiili muzari. Ne olmuş? Ötre olmuş. Başında en, len gibi, len yuhibbe gibi. Len gelmemiş, en gelmemiş nasıptan. Veya Lami emir, lami nehi, li gibi, li yektüb gibi, li yuhib gibi, li yuhibbe gibi bir kısım cezmedici harfler gelmemiş. O zaman yuhibbu ötre okunacak. Yuhibbullahu, Allah sever. Et tevadu'a, tevazuyu sever. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.